Mor renkli, eğlenceli, bol kahkahalı bir anaokulu. Merakı hiç bitmeyen minik kalpler, yani sevgili öğrencilerimiz. Severek, eğlenerek, keyif alarak vakit geçirdikleri yerde olmak istiyorlar. Güvende oldukları ve oyunla öğrenebildikleri bambaşka bir dünya ile karşılaşıyorlar. Okulumuzun gizli kahramanları bu süreçte öğrencilerimizin bütün ihtiyaçlarını karşılayan öğretmen kadromuz, personellerimiz, yöneticilerimiz ve daha birçok alanda öğrencilerimize destek veren birimlerimiz. Çocuklarımızın lezzetli yemeklerle buluştuğu, havuz keyfi yaptığı, atölyelerde yeteneklerine göre eğitimler aldığı, derslerle bir arada olduğu bir süreç yaşıyoruz. Yaz okulunda öğrencilerimiz süreçte öğrenecekleri, edinecekleri kazanımları deneyimlemek adına burada gastronomi, bilimde matematikte büyük keşifler, yüzme, robotik kodlama, drama, satranç gibi birçok kendini geliştirdikleri yetenek alanlarında deneyim edinmektedirler. Okulumuzun fiziki, sosyal imkanlarından yararlanmak, kurumsal hayata ve geleceğine yön verebilmek için buradaki yerini almak adına avantajlı imkanlarımızdan yararlanmak için erken kayıt olmakta fayda var. En güçlü temeller görünmez ama hayatı onlar taşır. Anaokulu eğitimin temelidir. O yüzden anaokulunda sağlam bir temel geleceği şekillendirir.